Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam. Hocam biz bugün ne işliyoruz?
Evet, bugün sayı örüntülerini işliyoruz Recep'ciğim.
Olur hocam. Hemen başlayalım.
Sayılar verilecek, düzenli sayılar olacak bunlar.
Evet hocam.
Biz buradan bunun kuralını anlamaya çalışacağız, ileri adımlarını tahmin etmeye çalışacağız. Konumuz budur.
Süper hocam, o zaman başlayalım.
Başlayalım. Recep'ciğim tanımını tam olarak verelim. Bak diyor ki belirli bir kurala göre oluşturulan şekil veya sayı dizisine örüntü denir. Denmiş. Burada önemli olan şey şu. N dediğimiz bilinmeyen aslında adım sayımız.
Adım sayısı.
Evet, birazdan bunların kurallarını öğreneceğiz. Mesela aşağıda kibrit çöpleriyle ilgili bir hikaye verilmiş. Birinci adımda altı tane kibrit çöpü var. İkinci adımda on bir tane, üçüncü adımda on altı tane. Şimdi Recep'ciğim bu kaçar kaçar artıyor?
Beşer beşer hocam.
Beşer beşer artıyor. Şöyle bir iş yapıyoruz. beş yazıyoruz. Yanına bir tane n yapıştırıyoruz. N dediğimiz gibi adım sayısı. Yani şöyle düşün. Birinci adımsa beş çarpı bir, ikinci adımsa beş çarpı iki gibi bir hikaye olacak. Bunun ardından ilk adımda altı tane kibrit çöpü var ya.
Evet hocam.
beşe ne yaparsak altı olur diyoruz.
Bir mi ekleyeceğiz?
bir eklersek. İşte bu bizim genel terimimiz. Aslında kuralımız ama genel terim diye geçiyor. O yüzden o ismiyle de bilelim. beş n artı bir. Şimdi bakalım kural çalışıyor mu? Örneğin üçüncü adımda gördüğün gibi on altı tane kibrit çöpü varmış.
Evet hocam.
Ben adım sayısına yani n'in bulunduğu yere üç yazdığımda beş kere üç on beş artı bir on altı gerçekten on altı sayısını veriyor. Bu da demek oluyor ki bu yazmış olduğumuz kural çalışıyor. Hangi adımı n yerine yazarsam karşılığında kibrit sayısını alacağım. Bu kuralı biz bilmezsek eğer şöyle gidebiliriz. altı, on bir, on altı, yirmi bir. Bir sonraki adımı tahmin edebiliriz. yirmi altı.
Evet hocam.
Bir sonraki adımı tahmin edebiliriz. otuz bir. Birkaç ileri adıma gidebiliriz veya yirmi tane de gidebiliriz ama evet yüzüncü adımı istediler.
Ama çok ileriye gidemeyiz.
Bu durumda tabii ki kurala ihtiyacımız var. N yerine yüz yazarız. beş çarpı yüz beş yüz, beş yüz bir.
Evet hocam.
İnanmayan arkadaşlarımız sayabilir. <laughs> Recep'ciğim evet.
Hesaplayabilirler.
Yorumlara yazsınlar. Ben saydım çıkmadı diyen varsa yorumlara bekleriz. Evet, kuralımızı buluyoruz. Ardından adım sayısını yerine yazarak ileri bir adımı tahmin edebiliyoruz.
Çok güzel.
Devam edelim. Recep'ciğim şimdi birkaç tane sayı örüntüsü yazayım. Kurallarını bulalım birlikte.
Olur hocam.
Mesela şöyle olsun. on, on dört, on sekiz, yirmi iki. Böyle gidiyor. Senden mesela yüzüncü adımını istiyorum. Bu durumda kuralını bulman ve n yerine yüz yazman gerekiyor. Hadi bulalım kuralını.
Hocam dörder dörder altmış.
O zaman dört yazıyoruz.
N yazıyoruz.
Yanına da n yapıştırıyoruz. Evet.
Ve artı bir falan yok bunda.
Evet, ilk adıma benzetiyoruz Recep'ciğim. İlk adım on. dörde ne yaparsam on olur.
Ha artı.
Artı altı yapmamız lazım.
Ha öyleli, evet.
Evet, dörde altı eklersem on olur. İlk terime benzetiyoruz.
Doğru.
Kuralımız dört n artı altı. yüzüncü adımı istemiştik. N yerine yüz yazdığımızda evet cevabımız dört yüz altı oluyor.
dört yüz altıymış hocam.
Başka bir tane yazalım. Mesela şöyle olsun.
Evet, sekiz, yirmi, otuz iki diye gidiyor.
Hocam on ikişer artıyor. on iki n.
on iki n, n'e ne yaparsam sekiz olur? Eksi dört. Güzel. Kuralımız bu. Hangi adımı isterse istesin n yerine o adımın sayısını yazıp cevabı bulabiliriz. Bir tane daha yapalım. Bu sefer de eksilen olsun.
Olur hocam.
Şöyle. Evet. Bu sefer örüntümüz, sayı dizimiz eksiliyor.
Üçer üçer eksiliyor.
Üçer üçer eksiliyor. Bir farkı olmalı. Üçer üçer arttığında üç yazıyorduk.
Eksi üç n mi diyeceğiz?
Eksi üç yazıyoruz. Kesinlikle. Yanına da n'i yapıştırıyoruz. Eksi üçe bir sayı ekleyeceğiz ve cevabı sekiz olacak.
on bir hocam.
on bir ekleyeceğiz. Çok güzel. İşte ister eksilen, ister artan sayı dizileri versinler. Kuralımızı bulabiliyoruz. Mesela burada da bize örneğin ellinci adım sorulsa n yerine elli yazarız. Eksi yüz elli artı on bir eksi yüz otuz dokuz deriz cevaba. Onu da şöyle gösterebiliriz. Genelde böyle gösteriliyor. N elli yani ellinci adım eşittir eksi yüz otuz dokuz şeklinde.
Çok güzel hocam.
Biraz günlük hayat örnekleri verelim Recep'ciğim.
Olur hocam.
Günlük hayatta nasıl karşımıza çıkıyor? Mesela takside karşımıza çıkıyor.
Nasıl çıkıyor hocam?
Şöyle takside e, mesela açılış ücreti beş lira olsun.
Doğru.
Her kilometrede örneğin iki lira yazıyor olsun.
Evet hocam.
Dediğimiz gibi her kilometre değil ki ne olacak? Kaç kilometre gittiysek o kadar iki. Kaç gittik?
on bir mesela hocam on bir kilometre gitmişiz.
Evet, o yüzden işte mesela onu bilmiyoruz ya. Mesela n olsun o. iki n yazıyoruz.
Tamam.
Diyoruz ki n mesela kaç kilometre gittiysek n yerine onu yazarız. Dediğin gibi on bir gittiysek biz taksiye yirmi iki yirmi yedi lira öderiz. İşte bak bir sayı örüntüsü.
He.
Bir başlangıcı var. Buradaki artı değer o. Başlangıç miktarı. Onun haricinde de her adımda veya işte her kilometrede artan bir sayı dizisi gördüğün gibi günlük hayatta varmış.
Evet hocam.
Bu e, ne olabilir mesela? Kumbarandaki para olabilir. Senin kumbaranda başlangıçta elli lira vardır ve artık içerisine her gün yirmi lira atmaya karar vermişsindir. elli lira zaten var.
O zaman yirmi n diyeceğim.
yirmi n. İşte iki gün geçtiyse kumbaranda bilirsin ki doksan lira olur. yüz gün geçtiyse ne güzel, buradan iki bin lira, evet buradan da elli lira, iki bin elli lira paran olabilir.
Evet hocam. Çok para olur.
Bunu bir düşün derim Recep.
Bir düşünmeye başladım hocam.
<laughs> Tamam, güzel. Ee, bu gene başka neyle örnek verebiliriz? Bir bitki. Başlangıçta bir e, boyu var. Mesela işte bitki sana geldiğinde yedi santimetre. Fark ettin ki her ay iki santimetre uzuyor. Ondan kur, evet kurtul derim Recep'ciğim, yakın zamanda bayağı bir uzayacak.
Çok azmış hocam.
Bu durumda da ne diyeceğiz?
O
iki çarpı n diyeceğiz. Her ay n, burada n ay pozisyonuna geçti. Burada nasıl ki kilometreydi, değişebiliyor.
Hmm, evet.
Bizim tabii ki sayı örüntülerimizde bu hep adım. Kaçıncı adımda diye geçiyor ama gördüğün gibi günlük hayatta da gayet e, genel terimler, yani sayı örüntüleri var.
Evet hocam.
Devam ediyoruz. Recep'ciğim, madem konuyu anladım diyorsun, altı tane örnekle bize bunu kanıtla.
Evet hocam. Biz bunu hallederiz hocam.
Peki, güzel.
Yaparız. İkişer ikişer artmış hocam.
İkişer ikişer artıyor. iki yazdım, yanına n yazdım.
N yazdım. Hocam artı iki diyeceğim.
Artı iki diyeceksin ilk terime ulaşması için.
Hayır hocam sıfır diyeceğim.
sıfır diyeceksin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Gördüğün gibi n'in başındaki sayı iki, Biz buna benzetmeye çalışıyorduk.
Yazmayacağız.
üç olsaydı artı bir yazardık. bir olsaydı eksi bir yazardık ama bunda hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Yazmıyoruz.
Kuralı bu. İlerleyen adımları çok rahat bulunabilir zaten. Buna geldik. beş, on dört, yirmi üç diye gidiyor.
Hocam dokuz dokuz mu artmış?
dokuz, dokuz artmış.
O zaman dokuz n eksi dört hocam.
dokuz n. Evet, ilk terime benzettik. Eksi dört. Aşağıdakine bakalım.
Hocam beşer beşer azalmış. Eksi beş n.
Azalmış. Eksi beş n nasıl olur?
Bu yirmi iki hocam. Artı yirmi iki.
Bravo. beş eklesem zaten sıfır olur. Bir de on yediye ulaşmam lazım. Toplamda yirmi iki ilave etmem gerekiyor. Bu.
Üçer üçer artmış. üç n artı dört hocam.
üç n artı dört. Çok güzel.
Birer birer artmış hocam.
Evet.
N, evet hocam. O yüzden n diyoruz hocam.
O yüzden n diyoruz.
Ama
Başına bir de yazabiliriz. Yazmasak daha şık olur. Evet.
kesinlikle. Ama ne diyeceğiz hocam? Şimdi art
Evet. Şimdi bu bir artık. biri eksi ikiye çevirmek için kaç çıkarman lazım?
eksi üç
Evet, üç çıkarman lazım. Böyle bir durumda Recep'ciğim, tam emin olamadığın bir durumda ne yapabilirsin? Ya acaba ben doğru yaptım mı?
sayabilirim.
Mesela birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Üçüncü adımın sıfır çıkması lazım. N yerine üç yazdım. üç eksi üç sıfır. Bir adım daha deneyeyim. Mesela bu dördüncü adımı. N yerine dört yazdım. dört eksi üç bir gördüğün gibi sağlıyor. Demek ki senin kuralın doğru. Bakalım buna da.
Hocam üçer üçer azalmış.
Azalmış.
üç n art eksi üç n artı bir hocam.
Eksi üç n. Evet. Artı bir dersek eksi iki olur.
Olmaz.
Evet.
Doğru.
Artı yedi diyeceğiz ve ilk terime benzeteceğiz.
yedi diyeceğiz hocam.
Çok güzel. Kuralları bulmayı öğrenmiş olduk. Zaten ilerleyen adımları da çok rahat bulabiliriz. Bir örnek verelim. Mesela bunda yüzüncü adımı n yerine yüz yazdım. üç çıktı.
doksan yedi hocam.
doksan yediymiş. Böyle tek tek gitmeme falan asla gerek yok.
Evet hocam.
O zaman soru çözmeye başlayabiliriz. Recep'ciğim ilk sorumuz şöyle. Kuralı iki n eksi beş olan sayı örüntüsünün ilk beş terimi aşağıdakilerin hangisidir? Nasıl bulacağız biliyor musun? N yerine bir yazdığımızda ilk terimi elde edeceğiz.
Nasıl bulacağız?
N yerine iki yazdığımızda ikinci terimi.
Hocam o zaman bir yazdığımızda iki eksi beş oluyor.
Evet. Güzel.
üçmüş.
Buraya bir yazdığımızda iki eksi beş oluyor.
Eksi üç.
Eksi üç ilk terimi bulduk. İkinci terim için buraya bu kez iki yazabiliriz. Ve bu dört olur. dört eksi beşten de bu sefer de eksi bir olur.
Eksi bir.
Şimdi nasıl devam ettiğini görüyorsun. iki arttı. Bir sonrakinde de iki artacaktır.
Evet hocam yine iki artacak.
bir.
bir.
Bir sonrakinde iki artacaktır. üç. Bir sonrakinde iki artacaktır. beş. Aslında buraya bakarak anlamaya gerek yok. Zaten şu en baştaki artış miktarıydı biliyorsun.
Evet hocam.
Biz sayı örüntülerine bakıyorduk. Artış miktarına göre o sayıyı yazıp ondan sonra yanına n yazıyorduk. Zaten buraya baktığımızda biz bunun ikişer ikişer artacağını hemen anlıyoruz bile. Yani şıklarda mesela A şıkkına baktığımda ilk adımla ikinci adım arasında beş azalıyor, hemen eleyebilirim bile.
Kesinlikle. Direkt eledik hocam.
Evet, ya da D'yi de beş azalıyor, hemen eleyebiliriz bile.
D de aynı şekilde.
Bizim adımlarımız şöyle: eksi üç, eksi bir, bir. Dolayısıyla cevabımız da Ceyhan oldu.
Ceyhan.
Devam ediyoruz.
Evet hocam.
Recep'cim diyor ki aşağıda kuralı verilen sayı örüntülerinden hangisinin ardışık terimler arasındaki fark üçtür?
üçtür diyor.
İşlem yapmadan bile anlayabileceğimiz bir şeydi.
Hocam artı üç diye üç n'denini seçmemiz lazım.
Kesinlikle öyle. Mesela A şıkkına baktığımızda birer birer arttığını, B şıkkına baktığımızda birer birer, D şıkkında altışar altışar arttığını hemen anlıyoruz.
Birer birer. Altışar.
Dolayısıyla cevap C. Veya ne yapabilirdi arkadaşlarımız? N yerine bir yazardı. İşte C şıkkına baktığımızda ilk adımı dört çıkacaktır. N yerine iki yazardı. altı artı birden yedi çıkacaktır. Ha, üçer üçer artıyor diyebilirdi. Ancak bizim düşündüğümüz yöntem en pratiği. Recep'ciğim sıradaki sorumuz böyle sorularla oldukça haşır neşir olacak öğrencilerimiz.
Karşılaşacağız.
Evet, genelde böyle yaparlar. Şekiller verirler. Yani önce sayı örüntüsünü sen çıkarırsın. Ondan sonra kuralını bulursun gibi. Şimdi birinci adıma bakalım. Bir de bunlarda dikkat edilmesi gereken şey şu Recep'ciğim. Ee, bazen şeklin tamamını hani kaç üçgen var diye sorarlar. Aynı soruyu ben şöyle de sorabilirdim. Kaç çubuk var?
Ha evet.
Mesela ilk adımda üç çubuk, ikincide bir, iki, üç, şuradan dört, beş geldi, altı, yedi mesela.
üç çubuk var. dört. Evet hocam.
Yani böyle çubuk sayarak da gidebildiğimiz sorular var.
Ama bize burada şu an üçgen sordu.
Evet, şu anda üçgen sormuş. Arkadaşlarımız bu noktada dikkat etsinler. Birinci adımda gördüğün gibi bir tane, ikinci adımda üç tane, üçüncü adımda beş tane.
Bir tane hocam. üç tane. beş tanedir.
Bu bize yeter bile.
İkişerle artmış hocam.
İkişer ikişer artıyor. Biz de iki n yazıyoruz. ikiyi bire benzetmek adına bir çıkarmamız gerekir.
Eksi bir diyeceğiz hocam.
Cevabımız iki n eksi bir. Evet, kuralı altı n artı iki olan sayı örüntüsünün on birinci terimi sorulmuş. on birinci terimi denebilir, on birinci adımı denebilir. Ee, sayı kaçtır deniyor.
on bir yazacağız değil mi hocam n'in yerine?
Bu kadar. Ee, altı n artı iki. Burada işte birinci adım, ikinci adım deyip ilerletmenin anlamı yok. N yerine on biri yazdıktan sonra Recep'tim on bir ile altıyı çarptık.
Evet hocam.
altmış altı, iki de ilave ettik.
altmış altı.
altmış sekiz. Doğru cevabımız da gördüğün gibi Bursa'da var. Yeni soruya devam edebiliriz. Evet Recep'cim şimdi diyor ki yukarıda bir sayı örüntüsünün ilk beş terimi verilmiştir.
Evet hocam.
Güzel. Bu sayı örüntüsünün otuz ikinci ve otuz dördüncü terimleri arasındaki fark kaçtır diyor.
Hocam yine çok kolay. Bakıyoruz kaçar kaçar artmış.
Güzel.
dokuzar mı hocam?
Kaçar kaçar? Evet, dokuzar dokuzar artmış.
dokuz n.
dokuz n. İlk terime benzetmek adına eksi üç yazdık.
Eksi üç.
Şimdi aslında şöyle yapabiliriz değil mi? Buraya otuz iki yazarız.
Doğru.
otuz ikinci terimi çıkar. Buraya otuz dört yazarız. otuz dördüncü terimi çıkar.
Aynen öyle hocam.
Farkını alırız. Tertemiz de sorumuzu çözeriz. Ancak bundan da daha basiti var. Neden? Sayı dizisi kaçar kaçar artıyor?
Hocam dokuzar dokuzar.
dokuzar dokuzar, bunu yazmadan bile dokuzar dokuzar arttığını görüyorduk biz.
Doğru.
E iki terim ilerisi otuz iki.
on sekiz mi hocam?
Aynen iki terim fazlası, cevabımız o yüzden direkt on sekiz diyebilirdik. Bak buradaki aynen bunu bile yazmadan.
Hiç hesaplama yapmaya gerek yok.
Yani baktım dokuzar dokuzar artıyor. otuz ikinci terimi o her neyse belki yüz elli fark etmez. Ama ondan iki sonraki terim olan otuz dördüncü terime bir sefer dokuz artacak, bir sefer daha dokuz artacak. En nihayetinde on sekiz artacağı için hiç işlem yapmadan Denizli diyebiliriz.
Çok güzel hocam.
Devam ediyoruz. Recep'ciğim sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi kuralı üç n artı iki olan bir sayı örüntüsünün herhangi bir adımına karşılık gelmez?
Bunu nasıl bulacağız hocam?
Şimdi şöyle yapabiliriz elbette. N yerine bir yazarız, birinci terimi çıkar. N yerine iki yazarız, ikinci terimi çıkar. Veya ilk terimi bulduktan sonra Artış miktarının üç olduğunu görüyoruz. Üçer üçer arttırarak ileri terimlere gidebiliriz. Ancak şimdi düşündüğümüz vakit bu üç n artı ikinin karşılığı olan bir şey. Öyle değil mi? Cevap. Yani buraya mesela on yazacağım, karşılığında bir şey alacağım.
Evet doğru.
Demek ki şöyle iki fazlası hep bu cevaplar. Yani ben bu cevaplardan aslında şıklardan ikişer çıkarttığım zaman elde ettiğim cevap görüyorsun ki üçün katı olmalı.
Doğru.
Soruya böyle de yaklaşabiliriz. Yani mesela D şıkkında aslında bunun iki fazlası otuz iki olduğuna göre otuz eşittir üç n diyebiliriz ve bu olur. Yani onuncu adımıymış mesela.
Evet hocam.
Buraya geldiğimizde iki çıkarttım. yirmi oldu. yirmi üçün katı değil. Cevap belli ki bu. Devam edelim, on yediye geldik. iki çıkarttım on beş. Demek ki evet üç n demek ki beşinci adımıymış.
Bu da oluyor.
Ve e, gene iki çıkarttım. Bu da dokuz. dokuz da demek ki üçüncü adımıymış.
Doğru hocam.
Yani tekrar söylüyorum, yerine yazarak, ilk adımı bularak, üçer üçer arttırarak gidebiliriz ama biz biraz daha böyle taktikli çözdüğümüz için öğrencilerimize diyoruz ki bu bunun karşılığı olan bir cevap. ikiyi çıkartın, bulduğunuz netice üçün katı olmalı, şıkları ona göre değerlendirin.
Çok güzel hocam.
Çünkü çok daha ileri bir şey de verebilirdi, öyle değil mi? Burada bin beş yüzler de verebilirdi.
Evet hocam, o zaman şimdi çıkamazdık.
Evet, çıkamazdık. Yani yazardık birinci terimi, ilerletirdik falan, oraya kadar gidemeyeceğimize göre bu çözüm yöntemi bize her zaman kapıyı açar.
Süper hocam.
Devam ediyoruz.
Evet hocam.
Recep'ciğim diyor ki aşağıdaki tabloda dört farklı sayı örüntüsünün kuralı verilmiştir. Bu sayı örüntülerinin istenen adımlarındaki sayı değerleri bulunacaktır. Buna göre bulunması gereken sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Her birini bulacağız. Birincide örüntü kuralı gördüğün gibi üç n artı bir ve birinci adımı isteniyor.
Hocam n'e bir mi diyeceğiz?
N'e bir diyeceğiz. üç n üç yapacak, bir ilave edeceğiz.
O zaman dört.
İlkini bulduk dört. İkincide ikinci adım istenmiş.
O zaman iki çarpı iki eksi dört mü diyeceğiz?
Evet, eksi dört, cevabımız da buradan sıfır gelecektir.
sıfır.
Ee, üçüncü adımı istenmiş n artı yedi kuralının. N yerine üç yazdık.
Eksi on hocam.
Artı yedi, bu da on. Güzel. Ve sonuncusu dördüncü adımı istenmiş. N gördüğümüz yere dört yazdık. Eksi otuz iki, altı, eksi otuz iki, eksi yirmi altı.
yirmi altı.
Bunları toplayacağız şimdi. Şöyle pozitif olanları topladığımızda on dört ve nötrü de aldık tabii.
on dört hocam.
on dördün üzerine eksi yirmi altı ilave ettiğimizde eksi on iki cevabıyla karşılaştık.
Eksi on iki mi hocam?
Doğru cevap da Adana. Son bir soru daha çözelim Recep'ciğim.
Olur hocam. Evet hocam.
Recep'ciğim son sorumuza bakalım. Aşağıda doğru parçalarıyla oluşturulmuş bir şekil örüntüsünün ilk üç adımı verilmiştir. Alttaki metni de okuduğumuzda buna göre örüntünün sekizinci adımında elde edilen toplam kaç doğru parçası var? Yani bu sefer bak şekiller değil.
Doğru parçasını sormuş.
Bir tane, evet, bir beşgen, iki beşgen, üç beşgen diye gitmiyoruz. Doğru parçalarına bakacağız. İlkini saydığımızda evet beş tane olduğunu biliyoruz zaten.
beş mi hocam?
Şuraya beşi yazdık. İkinciye dikkatli bakalım.
Öyle ilk anda onmuş gibi düşünülebilir. Ancak ortadaki çizgi evet ortak olduğu için dikkat edersen ilave olan işte burası, burası, burası toplamda dört tane çizgi ilave olmuş.
dokuz.
beşe dört ilave ettik. Bu sefer dokuz.
Evet hocam.
Sonuncuda da dört artacağını öngördüğümüzde evet bu sefer de on üç dedik.
Hocam da aynen öyle. dokuza dört ekliyoruz. on üç.
Güzel. Çubuklarımızı saydık. Şimdi sayı örüntüsünü bulalım. Kuralını bulalım. Ardından da sekizinci adımını elde edelim. Kural nedir?
Hocam beş n, dört n, dörder artıyor.
dörder artıyor aynen dört n. İlk adım beş olduğu için artı bir.
Artı bir.
İşte genel terimimiz. Şimdi sekizinci adımı istenmiş. N gördüğümüz yere sekiz yazıyoruz.
sekiz yazıyoruz.
dört kere sekiz otuz iki.
otuz iki.
Bir ilavemiz var. otuz üç cevabımız da Ceyhan.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik Recep'ciğim.
Süper hocam. Peki hocam bir sonraki videoda ne işliyoruz biz?
Evet. Şimdi Recep'ciğim şu ana kadar biz cebirsel ifadeleri öğrendik. Sayı örüntülerini de öğrenmiş olduk. Sırada denklemler var.
Arkadaşlar bir sonraki videoda sizleri bekliyoruz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.